Arkadaşlar selamlar, ben Mehmet. Şu anda Sri Lanka'dayım. Sri Lanka'da 2,5 ayım dolmak üzere, 2-3 gün kaldı. Şimdi ben Tayland'a uçak bileti aldım. Artık Sri Lanka bir aylığına diye gelmiştim. Bir şekilde uçak bileti alıp Asya'ya geçmem lazımdı normal şartlar altında. İlk ay çok sıcaktı. Hop hop yavaş gel lan. Lan kafam kaşınıyor. Bitlendim mi acaba, ne oldu? Vallahi deli gibi kafam kaşınıyor. Saçlarım falan bitlenmiş de olabilirim. Ha bak şurada süpermarketimiz var. Ha ne anlatıyordum? Şimdi Sri Lanka'da şöyle bir şey var. Sri Lanka vize parası istiyor. Kapıda vize şeklinde. Hani vizesiz değil. Bak abi bak. Görüyorsun değil mi bak. Bu insanlar hepsi benzin kuyruklarında. Hepsi mazot kuyruklarında. Yani Sri Lanka çok güzel bir ülke ama şu an ziyaret etmek için nasıl desem insanı çok zorluyor. İlk geldiğim zamanlar 10 saat, 12 saat, 14 saatlere kadar elektrik kesintileri yaşanıyordu. Buradan karşıdan karşıya geçelim. Ha, burası bizim otobüs durağımız. Burada bankamatik var. Burada fotokopici var. Yazıcıdan fotokopi çıkaracağım. Hangisine bineceğiz? Hangisine bineceğiz? Hangisine binebiliriz? Is the Midigama bus? Midigama, do you know?
You go this in front of bus, this one.
Ah, okay. Neyse ilk kaldım köye gideceğim ben. Orada manevi ailem var. O aileyi de görüp Hello, Midigama? No, Midigama. Ha, burası da bizim durak. Biraz şeyi bekleyelim de otobüsü bekleyelim. Abi bu görmüş olduğunuz otobüsler çok hızlı gidiyor. Sri Lanka'ya gelirseniz dikkat edin. Şimdi Tayland'a bileti aldım. Tayland'a gitmek için gerekli birkaç tane evrak lazım. O evrakları da tamamlayıp bugün olmadı. Niye olmadı? Sağlık seyahat sigortası istiyorlar. Seyahat sigortasını ben yaptırdım. Mailime gelmedi. O gelecek.
Привет. Хорошо?
Don't touch.
Why?
Why? Don't touch. Ne bu?
Why?
Why? I am not Russian. I am Turkish. Okay, understand?
Turkey.
Yeah.
Turkey. You know Turkey?
Go.
No, not go.
Amına kodum çocuğu. Don't touch me.
Maybe I don't know the mafia. I don't know.
Don't touch me.
Yeah.
Okay, understand me?
Yes.
I know Turkey.
I'm not Russian brother, okay? Understand me?
But all this country Turkey.
I am Turkish.
I know.
Don't touch.
That like this, I don't know you.
No joking, okay?
No joke, no joke.
No joke, no kidding, okay? Understand me?
Yes, I understand.
Adamı döveceğim şimdi. Salak salak geldi. El kol hareketi yapıyor.
I know all the Saligama, I know the police station, tourist police, he knows the me. Understand? My name is Nandi. But don't touch this you, okay?
Okay brother, okay, go. Okay brother. Polis her yerde beni tanır falan. Midigama? Okay. Allah! Otobüse de bindim şimdi. Karnım da aç. Bir yemek yemeye gideceğim. Neden bulunduğum yerde yemiyorum? Son bir kez. Allah. Tamam. Teyze nasıl bindi? Teyze dur. Teyze ölüme atlar gibi atladı ya. Abi Sri Lanka otobüsleri küçük Hindistan otobüsleri. Yani bu otobüslere binecekseniz kefenizi giyin de binin <laughs> yani bu otobüste. Ama hem sinirlerim bozuldu ya. Şu otobüsü göstereyim. Burada bir tane muavin oluyor. Muavin sürekli aralardan gezerek para topluyor. Yani bizim Türkiye'deki gibi değil. Değişik bir sistemleri var. Böyle ittire kaktıra, ittire kaktıra böyle akraba alıyorsunuz. <laughs> Yeri geliyor. <laughs> Akraba alıyorsunuz bütün otobüslerde. Kendine güvenmeyen binmesin abi otobüse. Bak adam, bak Allah, Allah ölmesek bari hadi. Adam böyle parayı toplaya toplaya geliyor bak. Ulan ben de para üstü bekliyorum. Midigama 50 olmuş. Arkadaşlar ölmeden otobüsten inebildim. Otobüs de şuradan gitti şimdi. Üf Allah'ım. Kokuya bak. Abi şimdi burada böyle Sri Lanka'da yaygın bir balık kurutma olayı var. Tamam mı? Balıkları tutuyorlar. Yol kenarlarında kurutuyorlar. Böyle böyle büyük palamut gibi, orkinos gibi balıkları böyle tezgah kuruyorlar abi. Her yerde kurutuyorlar ama leş gibi kokuyor yani. Hey gidi hey. Midigama ölü şehir olmuş ya. Yalnız Ocak, Şubat, Mart ayı yüksek sezon oluyor. Yüksek sezonda çok fazla turist oluyordu. Şu anda Allah'ın kulu yok.
Bak buralar hep cayır cayır turisti bak. Bir kişi bile kalmamış. Abi her yer kapalı. İncin top oynuyor. Bir tane küçük bakkalla, bu Sri Lankalılarda böyle küçük bakkalla gözlemeci tarzı yerler oluyor. Hem bakkallık yapıyorlar, bakkal malzemesi satıyorlar. Hem de küçük böyle pastadır, kektir, börektir o tarz bir şeyler satıyorlar. Şu anda tek bulabildiğim bu. Çok açım. Aç olunca da gerginim. Sri Lanka'nın parası çok değer kaybettiği için muazzam enflasyon var. Her şey pahalanmış. Her şey pahalanıyor. Yani şu gördüğünüz dışı yufka. Yufkanın içine patatese soğan şey yapıyor. Patatese soğan koyduktan sonra bu börek diyebileceğimiz pişiriyorlar. Gençler okuldan geliyor bak böyle. Bu arkadaşlar ortaokul öğrencileri. İlkokul, ortaokul. Sri Lanka eski İngiliz sömürgesi olduğu için kıyafetler, okul, okula gitme tarzları, şekilleri, kıyafetleri, nasıl diyeyim, eğitim sistemleri, her şey İngilizlerinkine benziyor. Trafik soldan akıyor İngilizler gibi. Abi fakirlikten kırılıyor insanlar. Yani baksana çok basit tarzda. Hello brother. Şu abla sattı işte bana. Bu abla hem yapıyor hem de şurada görmüş olduğunuz tezgahta da kektir, börektir, o tarz hamur işi şeyler var. Şu benim aileyi bulabilirsem bulacağım artık. Hadi görüşürüz. Abi eski köyümde kimse kalmamış. Yani yabancı bakımından, turist bakımından. Normalde şu arkamda görmüş olduğunuz şu lokantalar falan, kahvaltıcılar, yemekçiler hep ağzına kadar turist dolu oluyordu. Arkamda görmüş olduğunuz yerde de bir ay kaldım. Ha, ismini de göstereyim. Suada Guest House. İçeride 5-6 tane oda var. Özel odalar veriyorlar. Bak çekiyorum. Yolunuz düşerse uğramayın. Bu kadar sahtekar, para göz bir adam yok. Abi bakar mısın? Burada terzi abla var. Abi Sri Lanka halkı çok fakir. Gerçekten çok fakir. Yani günlük kaç dolara çalışıyorlar bilmiyorum ama gerçekten buradan dünya kadar paran olsa da zor bir yaşam elde edersin. Hello brother.
Bizim ailenin evini bulacağız artık ya. İnşallah buluruz. Ben aradığım evi sora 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 ilerliyorum. Kimse bilmiyor. Herkes Faruk Eczanesi kıvamında bilmiyoruz. Öyle biri yok. Ah ah.
Hello, brother. Where are you going?
Hello brother.
Oh, hospital.
Kumudu House.
This one. Boy name Kumudu, restaurant name no.
Kumudu and wife Kumuduni and daughter and Lituli.
Kumudini, Kumudini.
Do you know him?
Yeah. Yeah. I don't know.
Do you know? Okay, thank you.
Where go you?
Sırf lafa tutuyorlar ya. Sri Lankalılar böyle. Okay, I am ill. Sonra diyor hastane diyor. Sanki biz bilmiyoruz. Harbiden de hastaneymiş. <laughs> Görün abi. Sri Lanka'nın hastanesi böyle oluyor. Neyse ben biraz daha arayayım. Bulunca yine haberleşiriz. Bye. Bak evler böyle. Yani toplasan kaç kişi yaşıyor olabilir ki köyde yani? İnsan köyünde yaşayan insan tanımaz mı ya? Sri Lankalılar bir acayip. Kimse birbirini tanımıyor, bilmiyorlar. Seni seveyim Türkiye'nin ya. Benim mahallem desem semtimde adamı bulamayacaklar ha. Gerekirse muhtarı bulurlar, o adamı bulurlar yani. Tam artık evi bulamadım. Tam dönüyordum. Bir tane adam sen kimi arıyorsun dedi. Kumudu'nun evini arıyorum dedim. Tamam gel gel ben sana tarif edeyim göstereyim dedi. Tam dönüyordum artık. Şimdi eve geldim. Burada <laughs> el sallıyor adam adam. Ya bu adam <laughs> Hohomada.
Hello. Hondai.
<laughs> Hohomada nasılsın demek Sri Lanka dilinde. Şimdi eve geldim, bir alasmarladık diyeyim dedim. Yani hadi gidiyorum ben diyeyim dedim. Sağ olsun 10 numara insan. O da şu an televizyon izliyor. Son dakika haberlerini izliyor. Başkent Sri Lanka'nın başkenti Colombo'da çok büyük eylemler, protestolar var. Şu an derin bir krizle boğuştuğu için Sri Lanka. Hem benimle muhabbet ediyor hem bir yandan hem son dakika haberlerini izliyor. Bu da Kumudu'nun evi. Adam adam. Bu adam çok iyi insan ya. You are good man. <laughs> Hemen karnın aç mı diye sordu. Pirinç pilavıyla hemen mercimek getirdi. Sri Lankalıların klasik yemeği. Hemen meyve falan ikram etti. Çok durmayacağım zaten. İnsanları çok rahatsız etmeyeyim. Tekrar yolda görüşürüz. Bye. Dostlar ben ziyaretimi bitirdim. Eski köyüme gittim, gördüm. Görmek istediğim insanları. Şu anda benim için Sri Lanka bitti. Çok fazla Sri Lanka'nın güzel kısımlarını da çekemedim, gösteremedim. Çünkü kameramı bayağı geç aldım. Bir ara bozuldu. Sonra bilgisayarım bozuldu. Bilgisayarın tamiratıyla uğraştım. Kameranın dertleriyle uğraştım derken Şimdi soranlar oluyor. Sri Lanka'ya nasıl geldim? Ben Sri Lanka'ya İran'dan geldim. İlk önce Türkiye'den karayoluyla İran'a geçmiştim. Bir ay kadar İran'ı gezdim. Sonra Dubai Hava Yolları'nın Sri Lanka'ya düzenli uçuşları var. Özellikle Şiraz ve İsfahan şehirlerinde 240 dolara almıştım uçak biletini. Son dakika aldım yani. Dubai Hava Yolları'nda fiyat çok değişken değil. Genelde fiyatlar sabit oluyor. Şöyle bir sıkıntı var. Mesela Sri Lanka'dan İran'a gitseniz çok pahalı. İran'dan Sri Lanka'ya gelirseniz fiyatları sabit Dubai Hava Yolları'nın. Eğer zaman sınırlamanız yoksa hem İran'ı da göreyim diyorsanız karayoluyla İran'a geçebilir. Oradan Sri Lanka'ya gelebilirsiniz. Antalya'dan Ağrı Doğu Beyazıt'ta 30-35 dolarlık bir para tutuyor. İran içinde de benzin mazot ucuz olduğu için yine ulaşım kolay. Şiraz ve İsfahan şehirlerine ulaşabilir. Sri Lanka'ya uçabilirsiniz. İstanbul'dan da uçabilirsiniz. O size kalmış. Sri Lanka çok güzel bir ülke. Tropikal bir ada. Değişik meyveler var, turistik yerler, doğası çok harika bir yer. Bir de şöyle bir şey var. Sri Lanka daha turizme daha yeni yeni tanışıyor. Yeni yeni giriyorlar. Turizmi Sri Lankalılar daha bilmiyor. Çok turist var ama yeni girmişler. 2,5 aydır burada. Son Sri Lanka'daki 2 günüm. Son 2 günüm. Gıdada bir sıkıntı var. Para git git değer kaybediyor ama kesinlikle herkese Sri Lanka'yı öneririm. İyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Şu anda biraz yıpratıcı olabiliyor ama Sri Lanka gayet güzel. Bu videoda böyle bir şey oldu. Eğer beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz Mehmet Bahadır Durmaz kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bu benim için önemli. Bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim.